Türk şirket, Karpowership yüzer enerji gemilerinin Moldova ve Romanya üzerinden Ukrayna'ya elektrik tedarik etmesi planlanıyor. Türk şirket Karpowership, Ukrayna'ya hızlı şekilde 500 megawatt kapasiteli yüzer enerji santrallerinin tedariki için Ukrayna Ulusal Şirketi JSC Ukrayna Enerji Şirketi ile mutabakat zaptı imzaladı. Karpowership'in açıklamasına göre, şirketin yüzer enerji santralleri 1 milyon hanenin elektrik ihtiyacını karşılayabilecek. Yüzer enerji gemilerinin Moldova ve Romanya limanlarına yerleştirilmesi ve bu ülkeler üzerinden Ukrayna şebekesine elektrik tedariki, temel çözümlerden biri olarak öne çıkıyor. Karpowership ve Ukrayna Enerji Şirketi, Romanya ve Moldova yetkilileriyle bu çözümün hayata geçirilmesi konusunda görüşmeler yapacak. Mutabakat zaptı kapsamında, 500 megawatt kapasiteli yüzer enerji gemilerinin hızlı bir şekilde elektrik tedarikine başlaması hedefleniyor. Her iki taraf da gerekli izinlerin alınması ve üçüncü taraflarla yapılacak işbirlikleri için birlikte hareket edecek. Açıklamada görüşlerine yer verilen Karpowership Ticaret Grup Başkanı Zeynep Harezi, Karpowership'in, Ukrayna Enerji Şirketi ile Ukrayna'daki elektrik krizinin çözümüne yönelik çalışmaktan memnuniyet duyduğunu belirterek, yüzer enerji gemileri, elektrik kısıtlarına karşı hızlı, güvenilir ve esnek çözümler sunuyor ve biz de Ukrayna bu konuda olabildiğince hızlı şekilde desteklemek için hazırız ifadelerini kullandı. Ukrayna Enerji Şirketi İcra Direktörü Vitali Butenko ise Ukrayna'nın enerji sisteminin Rusya'nın 12 büyük saldırısıyla karşılaştığını ve sonucunda elektrik üretimi ve altyapısının zarar gördüğünü kaydederek, savaş devam ederken yeni santraller kurarak bu kapasiteyi inşa etmek ekonomik olarak da mantıklı değil. Karpowership teknolojisi yeni elektrik üretim kapasitesinin hızlı şekilde devreye girmesine ve Ukrayna şebekesine aktarılmasına izin veriyor değerlendirmesinde bulundu. Karpowership'in 36 yüzer enerji gemisinden oluşan 6 gigawatt elektrik üretim kapasitesi bulunuyor. Öte yandan Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın ana muharebe tankı ihtiyacının yurt içi geliştirme modeli ile karşılanması amacıyla yürütülen Altay Tankı projesinde bu yıl seri üretimin ilk tanklarının ortaya çıkması hedefleniyor. Aselsan ile projenin ana yüklenicisi BMC arasında Altay Tankı seri üretim projesi sözleşmesi kapsamında kritik görev donanımlarıyla bu donanımlara ilişkin kullanıcı bakım eğitimlerine yönelik yaklaşık 841 milyon avroluk sözleşme imzalanmıştı. Sözleşme kapsamındaki teslimatların 2026 yılına kadar tamamlanması öngörülüyor. Aselsan Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü Haluk Görgün, Altay Tankı projesinde Aselsan'ın sorumluluklarının belli olduğunu ve sözleşmeyi imzaladıkları andan itibaren bu doğrultuda çalışmaya başladıklarını söyledi. Görgün, sistemlerimizin birçoğu hazır, üretimi devam eden sistemlerimiz de var. Bu da geçmişte yine Aselsan'a duyulan sorumlulukla çeşitli modernizasyon projelerinde farklı kapsamlarda verilen işlerin aslında bütünselliğinin oluşturduğu bir platform.
Savunma Sanayi Başkanımız da açıkladı, seri üretimin ilk teslimatları bu yıl içinde çok gecikmeden yapılacak ve biz hazırız. Artık platformlara baktığınızda, platformların kendini göstermesini sağlayan üzerlerindeki hem elektronik hem yazılımsal faydalı yükler. Bunların başarımları, etkin şekilde kullanılması o platformları değerli kılıyor. Hangi platform olursa olsun, bu platformların içindeki hem donanım hem yazılım bileşenlerini yerli ve milli olarak üretiyoruz. Karada, havada, denizde, denizin altında bunları teslim ediyoruz. Altay tankında da sorumluluklarımız çok büyük, sorumluluklarımızı zamanında yerine getirmek üzere planladığımız çalışmaları gerçekleştiriyoruz dedi. Görgün, Aselsan'ın tanklara yönelik tanksavar roket ve füzelerini platforma zarar vermeden durdurmak üzere geliştirdiği aktif koruma sistemlerine ilişkin soruya karşılık, Pulat hali hazırda kullanılıyor, Akkor'da da çok güzel gelişmeler var dedi. Akkor'da radar teknolojilerinde elde ettikleri birikimi kullandıklarını dile getiren Görgün, onun da seri üretimi devam ediyor. Akkor tipi ürünleri dünyada üretebilen dördüncü ülke yok. Önemli bir yetenek. Böyle düşünüldüğünde Altay tankı ile teslim edildikten sonra uluslararası ihracat potansiyeli de çok yüksek ürünlerimizden birisi olacak diye konuştu. Aselsan tarafından özgün olarak geliştirilen Akkor, Altay tankı için 360 derecelik tam koruma kalkanı oluşturacak. Akkor, yüksek teknoloji radarıyla üzerine gelen roket veya tank savar füzesini çok kısa sürede algılama kabiliyetine sahip olacak. Fiziksel imha mühimmatı, üzerinde bulunan sensörler yardımıyla yaklaşan tank savar tehdidine en yakın olduğu anda patlayarak etkisiz hale getirecek. Diğer yandan Türk Kara Kuvvetleri Komutanlığı envanterinde bulunan 280 adet Leopard 2A4 tankı, milli imkanlarla modernize edilecek. Leopard 2A4'lerin BK seviyesi artacak. Öte yandan Amerikan yayın kuruluşu Washington Times gazetesi, Rusya'nın Güney Kafkasya'da etnik çatışmaları kışkırtmaya ve Ermeni hükümetini Moskova'dan bir temsilci ile değiştirmeye çalıştığını yazdı. Haberde, Moskova'nın Ermenistan'a hakim olmak için Karabağ üzerindeki kontrolünü güçlendirdiği, bölgede panik oluşturduğu belirtildi. Kasım 2022'de Moskova'nın tavsiyesi üzerine Ruben Vardanyan'ın Karabağ'ın yeni sözde idare başkanı olarak atandığı aktarılan haberde, Vardanyan şimdi Kremlin tarafından, Erivan'ın dış politikasını batıya yönelterek Moskova'yı yabancılaştıran Başbakan Nikol Paşinyan'ın yerini almaya hazırlanıyor. Ermenistan'ın yeni lideri olduğunu iddia ediyor ve bir sonraki parlamento seçimlerine Kremlin'in tam diplomatik, mali ve medya desteğiyle katılmayı hedefliyor. Rusya'nın en zengin adamlarından biri olan Vardanyan, Putin'e yakınlığıyla biliniyor. Ülkenin Cumhurbaşkanlığı uzman konseylerinde çalıştı ve Kremlin liderliğindeki Primakov Dış Politika İşbirliği Merkezi'ni kurdu. Merkez, Sovyet rejiminin en agresif Batı karşıtı figürlerinden birinin adını almıştır denildi.
Vardanyan'ın kara para aklamak ve Putin'in nüfuzlu akrabalarına para aktarmakla suçlandığı aktarılan haberde, Vardanyan, Karabağ'a liderlik ettikten sonra, bölgenin Azerbaycan'a ait bakır, molibden ve altın yataklarına yasa dışı bir şekilde el koydu. Rus ordusu tarafından korunan varlıklar, çevre koruma düzenlemeleri ihlal edilerek yağmalandı. Azerbaycan makamları, uzmanların madenlere girmesine izin verilmesini talep etse de, defalarca reddedildi. Azerbaycanlı ekoaktivistler, ayrılıkçı yerleşim bölgesinden doğal kaynakların çıkarılmasını önlemek için eylemler düzenleyerek yanıt verdi. Vardanyan'ın stratejisi sadece etnik gruplar arası düşmanlığı körüklemek ve Rusya'nın Ermenistan üzerindeki kontrolünü yeniden kazanmasına yardım etmek değil, aynı zamanda Hazar Havzası'ndan Avrupa'ya giden enerji arzını kesmektir. Ukrayna'daki savaş, Rusya'yı Avrupa Birliği'nin ana enerji tedarikçisi statüsünden mahrum etti. Buna karşılık Kremlin, Avrupa'yı ana alternatif gaz ve petrol kaynaklarından biri olan Azerbaycan'dan mahrum etmeye çalışıyor. Azerbaycan şu anda ondan fazla AB ülkesinin yanı sıra Almanya, İtalya, Hollanda ve İspanya'ya enerji sağlıyor. Bölgede istikrarsızlık yayılırsa, Avrupa ile Hazar Denizi'ni birbirine bağlayan hayati enerji altyapısına yönelik sabotaj riskleri artacaktır denildi. Vardanyan'ın iktidara gelmesinin İran'ın Güney Kafkasya'daki rolünü artıracağı vurgulanan haberde, İran ile ilişkileri, Erivan'da Tahranlı yetkililerin katılımıyla bir etkinlik düzenleyen Rusya'nın Gorçakov Vakfı da dahil olmak üzere çeşitli ülkelerde biliniyor. İran, Azerbaycan'a giderek daha fazla düşman oluyor ve Rusya'nın tüm Güney Kafkasya'daki neo-emperyal politikasını destekliyor. Rusya'nın gücünü Karabağ ve Ermenistan'a yansıtması, istikrarı derinden bozuyor. Bu, daha geniş bir bölgeyi Türkiye, NATO, Rusya ve İran'ı içeren bir çatışmaya itebilir. Daha fazla istikrarsızlığı önlemek için Washington ve Brüksel, Karabağ'daki Rus birliklerini uluslararası bir barış gücü birliğiyle değiştirmeli ve Erivan ile Bakü arasında Güney Kafkasya'ya barış getirmeyi amaçlayan ikili bir strateji uygulamalıdır denildi.